Ehli Sünnet'in güçlü sesi İstanbul T V ekranlarından herkese hayırlı sahurlar. Yine bir Sahur Vakti programında ilahiyatçı yazar Hıdır Yeşilyurt hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı ibadetler diliyorum.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de inşallah.
Hocam mübarek ay biraz gölgede başladık. Filistin, Suriye ve diğer Müslüman beldelerinde. Ona rağmen şimdiden dördüncü gün oldu. Ee, ne düşünüyorsunuz?
Subhanallah. Yani İslam alemi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden bu yana hiç rahat olmadı. Tabi dünya zaten bela yurdudur. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Ed-dünya sicnul mu'mini ve senetuh. فَاِذَا فَارَقَ الدُّنْيَا فَارَقَ السِّجْنَ وَالسَّنَةِ. Dünya Müslümanın zindanıdır, kıtlığıdır. Dünyadan ayrılınca hem o zindandan hem kıtlıktan ayrılmış olur. Yani kurtulmuş olur. Bu dünya bela yurdudur, musibetler yurdudur, sıkıntılar yurdudur. Ve her zamanda Müslümanlar bu sıkıntıyı yaşayacaklar, yaşadılar maalesef. Ama tabii bizim zorumuza giden şey nedir? Tamam, babam vefat eder, annem vefat eder, eşim vefat eder, çocuğum vefat eder, hocam vefat eder, abim vefat eder vesaire. Ayrı mesele. Ama sen çok zor durumda kalıyorsun ve Müslüman kardeşin sana bakıyor ama müdahale etmiyor, yardımcı olmuyor. O bizim için daha önemlidir. Siz sıkıntıda olursanız, sabrederseniz sevap kazanırsınız. Ama yardım edebildiği halde bu Müslüman kardeşin sana yardım etmese, yardım eli uzatmazsa, seni kurtarmazsa o daha beter bir sıkıntı. Senin için musibet sevaptır, berekettir. Ama onun için nedir? Biz bu haldeyiz. O bizi üzüyor.
Kaç İslam alemi var, İslam ülkesi var. Ne yapıyoruz biz? Kaç milyar Müslüman var, ne yapıyoruz biz? Zamanında bir lider demişti büyük toplantıda, dedi ki her Müslüman bir tükürürse Yahudilere <laughs> İsrail devleti kalmaz diyor. Bir tükürürse sadece. Bırak silah atmayı, taş atmayı, tükürekle onları boğarız diyor. Ama kıpırdatma yok maalesef. Allah-u Teala bu bütün Müslümanlara yardım etsin. Özellikle bu mübarek ayda.
İnşallah bu mübarek ay Müslümanların yeniden birleşmesine ve birlik olmasına, uyanmasına vesile olur hocam.
Amin, amin.
Hocam yine e, İslambol Medya'nın hazırlamış olduğu seyircilerimizden gelen sorularla, e, ibadetlerle alakalı devam edelim oruç ibadetiyle. Hocam biliyorsunuz bazı kişiler ya gece çalıştığı için ya da keyfi olarak gündüzü uyuyarak geçiriyor. Mazeretli veya mazeretsiz. Ee, bazıları da diyorlar ki sizin orucun kabul değil, kimisi diyor sevabı yok. Bu konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz hocam.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Şimdi en kötü musibetlerden bir tanesi de ilimsiz fetva vermektir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Şayet bilmediğin bir konu varsa girme. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Her kim ilimsiz fetva verirse gökteki ve yerdeki melekler ona lanet eder. Biz öyle bir zamanda geldik ki Fatih kardeşim, her biri artık kendini İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanife gibi muçtehid, alim, allame diye saymaya başlıyor. Ve birçoğu cahildir. Cahil olmasına rağmen kendini alim sayır. Çok iyi hatırlıyorum, biri vardı, şimdi vefat etti. Bana anlattı. İlginç, bana anlattı. Dedi ki benden daha bilgili olan bir kimseyi zannetmiyordum, düşünmüyordum. Zaten ben onu biliyordum. Hocalarla oturduğu zaman en büyük hoca kendisi zannediyor. Mühendislerle oturduğu zaman en büyük mühendis. Yani kimseye rol vermiyor. Lop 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 konuşuyor. Diyor ki bir gün bacağım kırıldı. Alçıyı aldılar. Nasıl abdest alacağım bilemedim diyor. Bak abdest nasıl abdest alacak? Alçıyla birlikte. Diyor ki vallahi bilemedim, şaşırdım kaldım, ne yapayım?
Kalktı babanı aradı diyor. Benim babamı aradı. Ya hacı, hocam ne yapayım? Ayağım kırıldı diyor. O zaman da anladım ki ilmim yok. Onun gibi de çok kişi var. Gelelim soruya. Geçen programda dedik ya bazı kişiler niyet konusunda yok yediyse bir daha yemezsin gece olsa bile vesaire. Bunun gibi bu. Şimdi üç mesele var. Uyuma, bayılma, akıl yitirme. Bunları birden ben cevaplayayım siz sormadan.
İyi oldu hocam, evet.
Birincisi, bir an dahi delilik geçirirse, aklını yitirirse orucu gitti. Sabahtan akşama kadar baygın kalırsa gitti. Orucu gitti. Ama bir kısım, bir iki saat, üç saat, dört saat baygınlık geçirirse bozulmaz. Uyuma meselesine gelelim. Kişi sahurda uyumuş, teravihte uyanmış. Bırak akşam vaktinde, teravih vaktinde uyanmış, orucu bozulmaz. Ne kadar yatarsa yatsın, ister iki saat olsun, ister yirmi iki saat olsun, oruç bozulmaz. Ama tabii büyük sevaptan mahrum kalıyor. Yani sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı uyurken geçirmiş, kılmadı. Onun bereketinden mahrum kalmış. Dedik, alimler dediler ki Ramazan ayında bir gün tutmayan kimse, ister mazereti ister mazeretsiz, Ramazan'dan sonra o günü yıl boyunca tutarsa kaçırmış olduğu bereketi, feyzi alamaz. Ona kavuşamaz, gitti. Burada bir Müslüman sahurunu yemiş, uyumuş akşama kadar iftara uyandırdılar. Kesinlikle orucu bozulmaz. Kesinlikle haram değildir. Caizdir. Ama tabi oruç sevabın etkilenir. Niye? Çünkü bir kişi inşaat altında çalışıyor, inşaatta çalışıyor, güneş altında, diğeri fırında, diğeri yatıyor. Bir kural var. Es-sevabu ala kadril meşakka. Ne kadar zorluk çekersen sevabın o kadar olur. Önceden hacca giderler. Git gel altı ay sürerdi. Dedenize sorarsanız bilirler. Altı ay. Şimdi üç saat.
Gidiş üç buçuk saat gidiş, üç buçuk saat dönüş, yani altı saat. O zaman da altı ay. Şimdi uçakla o zaman binek üzerine at, deve vesaire, bazı da yürüyerek Osmanlı zamanında yürüyerek gidenler mi vardı? Maddi imkanları çok olmayan yere gidiyor. Önceden böyle klimalı oteller, yemekler yoktu. Allah rahmet eylesin, babam diyor ki otobüs altında yatıyorduk. Sıcaktan otel yok zaten. Tabii bu Ramazan ayı da aynı. İnşaatta çalışan, güneş altında dışarıda çalışan belediye görevlileri, fırında çalışanlar, bunlar daha fazla yoruluyorlar. Ben sen gibi mesela e, klima altında, masa başında, Ali Veli sabah yatıyor, akşam uyanıyor. Bak her birimizin çektiği zorluk ayrıdır. O yatıyor, ne çekti ki? Ben siz diyelim ki klima altında masa başında oturuyoruz. Zorluk çekiyoruz tamam ama inşaatta çalışan, fırında çalışan kadar değil. Sevap konusunda fark oluyor ama üçümüzün orucu geçerlidir. Şartlar içerisinde yapıldıysa. Namaz kılmadığı için tabii harama düşmez. Çünkü uyur, mazeretidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Rufi'al kalemu an selâs. Üç sınıf insan üzerinden günah kalemi kaldırılmıştır. Bir şey yazmaz yani. Ki bunlar çocuk ergenlik çağına gelene kadar, deli şifayı bulana kadar ve uyumuş olan uyanıncaya kadar. Yani uyurken kişi günah işlerse bazı kişiler uyur gezer. Uyurken konuşuyor veya kalkıp yürüyor. Bu halde yanlış bir söz kullanırsa, birine zarar verirse sorumlu değildir çünkü uyuyor. Aynı şekilde namazı kaçırırsa uyurken bazı kişiler acayip eleştiriyorlar onu. Sanki katil olmuştur. Ya uyumuş uyanmamış. Bazı kişiler bu konuda çok ileri gidiyorlar. Artık cep telefonu var, saat var, ayarlayabilirsin. E bu ayarlamak farz mıdır? Yok. Tamam, ayarlıyoruz. Bundan daha önemlisi, yani saati ayarlamak veya telefon ayarlamak daha önemlisi nedir? Erken uyu. İşin yoksa erken uyu, otomatikman rahat bir şekilde sabah namazına kalkarsın. Ama saat ikide üçte yat, sonra saat beşte sabah namazına kalk. Kalksan bile nasıl sersem gibi <laughs> namaz kılacaksın. Ama erken uyu, saat iki üçe kadar bilgisayarın başında, oyun başında, televizyon başında ne işin var senin? O zaman kişi sabahtan akşama kadar uyursa kesinlikle orucu bozulmaz, oruçluysa tabii, ama sevap biraz etkilenir.
Hocam e, laf arasında iki saat isterse yirmi iki saat uyusun deyince bu sorularımızın arasında ilginç bir soru var. O gözüme takıldı, onu sorayım istedim size. Aslında sırada o yoktu ama E, merak etmiş izleyicilerimiz, kutup bölgelerinde oruç nasıl tutulur demişler.
Oruç nasıl tutulur? Aynı bizim memlekette tuttuğumuz gibi sabahtan akşama kadar yemekten içmekten uzak kalıyoruz. Oruç aynıdır. Ha şimdi bazı yerlerde yani gündüz uzun, gece kısa değil. Bundan daha ilginci var. altı ay gece, altı ay gündüz. Şimdi iki şey var. Birincisi uzun gündüz, kısa gece. Gece gündüz var yani. Burada problem yok. İster iki gece, iki saat gece, yirmi iki saat gündüz. Hiç fark etmez. Geçenlerde göstermişler bir ülkede dört saat gündüz, yirmi saat gece. Birçok kişi hocam o yer neresi? <laughs> Oraya gidelim diye. dört saat gündüz sadece, yirmi saat gece. E, Avrupa'da bazı yerlerde dört saat gece, yirmi saat gündüz. O problem yok. Ama bu altı ay e, gündüz, altı ay gece, bu en yakın ülke hangisi ise ona göre tutarlar. Yani diyelim ki en yakın ülke, atıyorum dediler ya, Malezya. O zaman Malezya'da kaçta güneş çıkıyor veya kaçta batıyor? Sabah kaçta başlıyor? Öğle namazı vakti nasıl başlıyor? O zaman Malezya'ya göre mesela veyahut e, Rusya'ya göre. Diyelim ki Rusya'ya göre. Nereye en yakın hangisi ise ona göre hareket ederler. Geçen sene maalesef e, dünyada meşhur bir profesör, göya din adamı diyor ki herkes herkes Mekke'ye göre hareket etmesi gerekir. Ne alakası var? Medine halkı Mekke'ye göre hareket etmezken kalkıp da Türkiye, Avrupa, kutuptakiler Mekke'ye göre mi hareket edecekler? Hiç alakası yok. Hatta demiş ki on iki saat fark olursa, yani gündüz vakti on üç saat. O zaman gece vakti dokuz saat. Fark ediyor burada. O zaman bunlar Mekke saatine göre hareket edecekler. Şimdiye kadar Peygamber Efendimiz zamanından bugüne kadar, o profesöre kadar onun gibi diyen olmadı. Nereden geldi bu? Mekke'ye göre hareket etmek. Öyle bir şey yok. Şimdi Arapçada bir söz var. Halif taraf. Yani muhalefet et ki tanırsın. Ve bu şekilde yapanlar oluyor. Şimdi bu gibi. Bu bunu söylemeseydi ben ondan bahsetmeyecektim şimdi. Bunlar bilerek ortaya bir şey atıyorlar ki ne kadar ilginç olursa o kadar meşhur olur adam. Yok öyle değildir. Bizim dinimiz böyle değildir. O zaman kutuptakiler en yakın olan ülke hangisi ise ona göre hareket ederler. Oruç olsun, namaz olsun. Avrupa gece bir saat olsa dahi yine o saate göre hareket edecekler. Bana anlatanlar oluyor. O da bir babamdı. Allah rahmet eylesin. İftarımızı açıyorduk.
Akşam namazı kılıyorduk, iftarımızı açıyorduk. Camiye gider, teravih namazı kılıyorduk, teravih namazı geliyorduk, sahurumuzu yapardık, e, sabah namazımızı kılardık. Bak, sofrayı kaldırmıyorduk diyor. Aynı saat, yani bir üç dört saat içerisinde. E şimdi bu, bu bizim memlekette olsa birçok kişi kaçar.
Evet maalesef.
Allah güç verirse, kişiye ihlas verirse, kişiye istek verirse, ister gece bir saat olsun, ister yirmi üç saat olsun kişi tutar.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de inşallah.
Hocam hepimizin başına gelebilir. Ee, unutarak yemek içmek orucu bozar mı?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. İzâ ekele s-sâimu ve huve nâsin felyutimme savmehu fe innemâ at'amahullâhu ve sekâh. Oruçlu olan bir kimse unutarak yer veya içerse orucunu tamamlasın, Allah ona yedirip içirmiştir. Kişi oruçlu olduğunu unutarak yer veya içerse, ister Ramazan ayında olsun, ister Ramazan dışında olsun, ister kaza orucu olsun, ister sünnet orucu olsun, kesinlikle bozulmaz. Bazıları var burada memleketimizde, diyorlar ki Ramazan ayında unutarak yer veya içerse bozulmaz, sünnet orucu olursa bozulur. Hanefi alimlerin kitabında öyle bir şey yok. Bu nereden geldi diye. Ben de merak ettim. Nasıl? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçluyken unutarak demedi Ramazan ayında, demedi kaza orucunda, oruçluyken, yani alimler demişler ki bu geneldir. Ama aklımda tuttum. Bunu nereden getirdiler bunu? Neyse birkaç gün önce, Ramazan başlamadan bir gün önce meşhur bir zat var Hanefi alimlerinden. Yandaydım. Aklıma geldi. Ona bir sorayım dedim. Dedim ki burada memleketimizde öyle diyenler var. Bu nereden getirdiler? Dedi ki bu sapıklıktır. Aslı yoktur yani, cehalettir, doğru değil. Ama tabii Hanefilerde e, birçok görüş olduğu için bazı kişiler de kıskanıp kendinde bir görüş çıkartmaya, öğretmeye başladılar herhalde. Şimdi Hanefiler, Şafiler gibi değil. Şafiler daha az görüşleri, Hanefilerde daha çok. Çünkü İmam Ebu Hanife, İmam-ı Şeybani, İmam-ı Kadı, Hammad, Zufar her biri müçtehid. Ve tabi müçtehid olan bir kimse müçtehide tabi olamaz. Bundan dolayı bakıyorsun ki bir meselede üç dört tane görüş var. Hanefiler, Şafiler daha az. Ha, bazı kişiler çıkmış.
Herhalde bu zamanda atıyorlar, kafandan e, atıyorlar. Kendince artık İmam Ebu Hanife gibi, İmam Ebu Yusuf gibi, İmam Muhammed gibi müçtehit zannederek sallıyorlar maalesef. O zaman kişi unutarak yer veya içerse, ister Ramazan'da olsun, ister kazada olsun, ister sünnet orucunda olsun, kaza orucunda, e, adak orucunda, kefaret orucunda olsa kesinlikle bozulmaz.
Sadece hocam eğer hatırladı oruçlu olduğunu o anda gerekirse ağzındakini de.
Bazı kişiler dağıttıkları gibi son lokmayı yutabilir. Yok hayır. Hatırladığı anda direkt ağza çıkartacak. Hatta siz de bir kimseyi bu durumda olduğunu görürseniz müdahale etmeniz gerekir. Hemen bırak içsin, bırak yesin değil. Çünkü başıma geldi bir arada bir böyle bir e, latife gibi bir anlatayım. E, evden çıkıyordum, camiye gidiyordum, yokuş var. Öğle namazımı kılıyordum, öyle okula giderdim. Hava sıcak, yokuş zaten. Öğle vaktinde öğlenciydim. Orada o bölgede camda sulahi katıyorlar. Ben de camiye girdim ama nasıl terlemişim. Hava sıcak, burası kurumuş. Bir baktım ki bu sulay var ya terlemiş dışarıdan. Demek ki soğuktur. Ben de yerde oturdum, aldım bir tane, Bismillah dedim, başladım içiyorum. İçerken karşımda orada bir yaşlı var. Allah Allah, bu adam niye bana bakıyor? Ha, Bismillah, yine başladım, yine ona bakıyorum, hala bana bakıyor. Ki bu. Üçüncü Bismillah, yine hala bana bakıyor. O sulayı nasıl bitirdim bilmiyorum. Oh be dedim. Bitirdikten sonra bana diyor ki oğlum oruçlu değil misin? <laughs> Ben sulayı bitirdikten sonra dedim amca oruçluyum ama unuttum oruçlu olduğumu. Ha bu durumda beni beklemeyecek. Direkt dur. Bazı kişiler ya bırak içsin. Hayır. Dinimizdeki hüküm müdahale etmen gerek. Ama tabii kişi unutmuş gibi bir film yapmaz ha. Yani unutmuş gibi davranayım diye yok. Çocukken dua ederdik inşallah bugün unuturuz diye. Ama bazıları e, unutmuş gibi davranıyorlar. Yok, o kendini kandırıyor zaten.
Hocam çocuk dediniz, e, ülkemizde tekke veya tekne orucu diye bir oruç e, söyleniyor çocuklar için. Yani şöyle, çocuklar oruca başlıyor, bir yerden sonra güçleri yetmeyince yani göz yumulur teknenin arkasında git ye, sonra kaldığın yerden devam et diye. Bununla ilgili bilginiz var mıdır hocam?
Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde geçtiği gibi çocuk yedi yaşına geldiğinde mümeyyiz ise ve sağlık açısından gücü yetiyorsa ona emredilmesi gerekmektedir. Yani velisi oruca, namaza emretmesi gerek.
Şimdi mümeyyiz olmadan üç dört yaşındaki çocuklar kesinlikle onlara oruç niyetiyle, namaz niyetiyle davet etmek, çağırmak caiz değildir, haramdır.
Hocam burada bir şey söyleyeyim. Mümeyyiz bazen kullanıyoruz. Ola ki bilmeyen seyircilerimiz vardır. Mümeyyiz ne demek?
Şimdi mümeyyiz soruyu anlayıp da cevap verebilecek seviyeye gelen çocuktur. Soruyu anlıyor, cevap verebiliyor. Veyahut tek başına yiyen, içen, tuvalete giren, hacetini gideren, kendini temizleyen yaşa gelmiştir. Tabii burada çocuğun soruyu anlayıp da cevap verecek seviyeye gelmişse ona soracak olan sorular nedir yani? Yaşı, adın ne, yaşın kaç, baban adın ne, haftada kaç gün var, ayda kaç hafta var vesaire. Kalkıp da ona e, şu bölgenin en e, küçük nehri, en büyük nehri, başbakanı nedir? Değil. Yani bu çocuk seviyesindeki olan çocuklar. Şimdi mümeyyiz olmadan çocuğun ne namazı olur ne de orucu olur. Bazen görüyoruz. Oğlum hadi gel dur, ben ne yaparsam sen de yap. Üç yaşında çocuk. Yok, olmaz. Burada oğlum otur, bizi izle, büyüyünce namaz kılarsın, teşvik edelim. Camiye götürüyor aynı şekilde. Camiye götürelim ama kıl denmez. Hatta daha ileri gidenler var. Bitirdikten sonra Allah kabul etsin oğlum. Neyi kabul etsin? Adam, çocuk oynuyor zaten, orada namaz mı kılıyor? Oruç aynı şekilde. Şimdi bu çocuk mümeyyiz olduktan sonra sağlık açısından kaldırabiliyor ise tutturmak farzdır velisine. Ama bazı diyor ki oğlum sen yarım gün tut bugün, yarın da bir gün, sana bir gün sayılır toplamı. Olmaz ki böyle. Ha oğlum tut. Ne kadar dayanabiliyorsan. Baktı ki saat iki, üç buçuk artık sersemlemiş, bayılmak üzere, o zaman oğlum ye. Ama böyle masa altından, kapı arkasından al ye, görmeyelim değil. Açık açık bilmesi gerekir. İleride buna alışabilir. Büyük ergenlik çağına girdikten sonra da belki yapabilir. Kimse görmüyorsa ben götüreyim. Hayır. Açık açık oğlum tut. Gücün yettiği kadar. Biz de aynı şekilde olabilir. Yani ben tuttum. İlla ki akşama kadar kalacak diye bir durum var. Hayır. Saat ikide, üçte hastalanırım, bayılırım, düşerim, kaza yaparım vesaire. Bozulur. <coughs> O zaman bugün yarım tutsam, yarın yarım tutsam bir gün sayılır diye bir gün kaza mı kalacak? Hayır, iki gün kaza olacak. Ha, bu şekilde çocuklara yanlış öğretmeyelim. Gün gündür. Bir saat tutarsan, on saat tutarsa bir gün bir gündür. Ama bugün yarım, yarın yarım artık o bir gün iki yüz saat sonra acıktıysan git mutfakta ye gel devam et. Hayır. Açık bir şekilde çocuğa anlatırız. Oğlum sen daha mümeyyiz değilsin. Biraz bekle. altı yaşından sonra tutarsın, namaza başlarsın. Bazı kişiler diyorlar ki bu çocuk daha küçüktür. Beyni çalışmaz oruç tutarsa. Bunu diyen beyni çalışmaz. Kişi ibadetle beyni çok iyi çalışır. Zihni açılır. İster namaz olsun, ister oruç olsun. Hangimiz e, beyni durdu oruçluyken? yedi yaşından itibaren oruca başladık. Çocuklarımız da aynı şekilde başladılar. İşte ama bazı kişiler nazlanıyorlar. Bazı kişiler e, ibadet konusunda zayıftırlar. Hala çocuk olursa aman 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 ha, çocuktur. E, çocuk ne?
Halbuki iyiliğini isteyen çocuğuna küçük yaşta öğretir.
Tabii orucun bereketi şu anda birçok doktora gittiğin zaman birinci kelime tutma diyor. Hani dur bir muayene et. Daha muayene etmeden tutma. E, dur. E, dikkat etmemiz gerekir. Öğretmen yok tutmayacak. Teknik direktörü yok tutmayacak. Bilmem asker yok tutmayacak. Polis yok tutmayacak. Olmaz ki böyle.
Bir de haşa bazıları biz onları yerine tutuyoruz diye de e, kendilerince fetva veriyorlar.
Caiz değildir. Ben askerdeyken astsubay bana söyledi. Dedim ki oruçluyum. Ne? Oruçlu musun? Evet dedim. Nasıl oluyor? Niye? E, askersin. Niye e, İslam dinimizde askerler tutmazlar diye bir emir mi var? Allah Allah. Şaşırmış astsubay. Diyor Allah Allah. E, niye şaşırdınız? Adam şaşırmış yani, nasıl ben oruçluyum? Beraber sekiz kişiydik. İki kişi veya üç kişi oruçlu, diğerleri oruçlu değil. Şaşırmış. Sanki ilginç bir şeydir yani. Hayatında orucu görmemiş mi? Diyor nasıl? <laughs> Yok, şimdi oruç tutabiliyorsa sağlık açısından küçük olsan büyük olsa fark etmez. sekiz yaşında olsan seksen yaşında olsa fark etmez. Sağlık açısından oruç tutabiliyorsan tutacaksın, bitti.
Hocam ağzınıza sağlık. Fark etmeden programımızın sonuna geldik. Programımızı bitirmeden önce İstanbul T V'yi takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Eğer bildirimlerinizi zil işaretine tıklayıp açarsanız gün içinde Ramazan ayında güzel bir akışımız olacak inşallah. Bütün hepsinden haberdar olmuş olursunuz. Ee, hocam e, var mı baş son söyleyeceğiniz bir şey?
Bu Ramazan ayı yardımlaşma ayıdır. Unutmayalım. Fakir fukalar çok. İhtiyacı olanlar çok. İster memleketimizde, ister memleketimizin dışında. Kesinlikle esirgemeyelim.
Özellikle bunun dışında ilim talebimiz varsa, yatılı Kur'an kurslarımız oluyor. Kur'an kurslarımız oluyor, yatılı olmazsa Ehl-i Sünnet cemaatin ilmini yayan medreselerimiz oluyor. Yine bunlara yardım eli uzatalım, yardım edelim. Sadece bu ayda değil, her ayda ama özellikle bu ayda, çünkü sevabı daha çok olur.
Allah razı olsun hocam. Hepinize hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun.